Merhaba arkadaşlar, paragrafın söz hazinesi videosuna hoş geldiniz. Burada önemli olan kelimeleri ve bilemediğimiz paragrafın içerisinde geçen kelime dağarcıklarını hakim olup paragraftan ne tarz soru sorabilirler, paragrafın içerisinde ne tarz yerleştiriyor ÖSYM, bunu kolaylığını sağlayıp paragrafı okuduğumuzda anlamı bozmayacak, bizim takılmamıza sebep olacak kelimeleri ortadan yok etmek ve bu da paragrafın yorum sorusunu, yorum kısmını halletmenize sebep olacaktır ve paragrafta hızlanmanıza sebep olacaktır. Yani kelime ve sözcük bilmemiz çok çok önemli. 10-10 kelime geçeceğim arkadaşlar videolarda. Şimdi birinci kelimemiz arı kelimesi. Evet, arı kelimesi arkadaşlar, gördüğünüz gibi arı kelimesi. Biz temiz, yabancı şeylerden arınmış, katkısız, saf, halis, günahsız, tertemiz, iyi, pak, tahir, kutsal, çalışkan, çiçeklerden bal yapan böcek anlamları var. Peki arı dil, başka dillerden önemli miktarda kelime almamış veya alıntı kelimelerden temizlenmiş olan dil, katkısız dil demek. Ki Arı Yayınlarını da biliyorsunuz ki öğrenci ve öğretmenlerin en fazla tercih ettiği yayın evi olarak da biliyoruz. Soru bankaları oldukça güzel, denemeleri de güzel arkadaşlar, tavsiye ederim. Ama arı kelimesini biz burada paragrafta ne olarak gördük? Şimdi dikkat ederseniz bize paragrafta arı kelimesini temiz dil diye olarak sorabilir. Sade anlaşılır dil der, değil mi? Anlaşılır. Anlaşılır dil. Herhangi bir yabancı kelimelerin olmadığı dil, katkısız dil. Bakın katkısız dil. Bu kavrama da çok dikkat edin. Arı dil, değil mi? Sade dil. Aslında aynı şey. Yani bir yazarın romanını ya da şiirini yazarken ya da bir tiyatro eseri oluştururken sözcüklerin içerisinde çok fazla yabancı kelimenin katkısı olmadığı, temiz, sade, anlaşılır, yani açıkçası açıklık ilkesine, cümlede açıklık ilkesine uygun bir dil demektir. Çünkü açıklık ilkesi şu demek, cümlelerin net ve anlaşılır olması demek. Cümlenin net ve anlaşılır olması için de olabildiğince yabancı ve alıntı kelimelerden temizlenmiş bir dil olacak. Doğal olarak arı bir dil kullanıldığı için de bu durumda paragrafta ya da sözcüklerde cümlede yorum olarak nasıl gelecek arkadaşlar? ÖSYM sorularında işte pürüzsüzlüğü yakalayacak, akıcılığı sağlayan dil anlamında da kullanılabilir. O yüzden temiz, anlaşılır, katkısız dil, sade dil, açıklık ilkesine uygun bir dil demek işte ne demekmiş gençler? Arı bir dil kullanmak demek. Arı. Tamam mı? Örneğin paragrafımızda metinde şöyle bir metin verdi ÖSYM, değil mi? Örnek paragrafta Zehra ders başlamadan önce koşarak okulun giriş katındaki A sınıfına yönelir. Arkadaşı Asel'i görecektir. Asel'in ise birazdan yazılı sınavı başlayacaktır. O nedenle biraz telaşlıdır. Zehra sınıfın kapısına yaklaştığı gibi Asel'le göz göze gelir ve çok sevinir. Asel merakla sorar. Hayırdır, bu ne telaş? Zehra ise nefes nefese. Sınavdan hemen sonra teneffüste bizim sınıfa gel. Öğretmenin neler sorduğuna Sorduğunu bana söyle der. Asel ise şaşkınlıkla iyi de öğretmen aynı soruları sormayacak ki deyince Zehra şöyle karşılık verir. Aynı soruları sormayacak ama aynı öğretmen soru soracak. Yani dil aynı dil kullanacak, aynı üslubu kullanacak, aynı temiz dili, aynı anlaşılır dili kullanılacak. Soru tarzlarını yakalayacağım, dil anlayışını yakalayacağım. Aynı soruları yakalamasam bile. Ki paragraf kısmında da şunu kastediyoruz. Gördüğünüz gibi çok açık, net ve yabancı kelimenin çok fazla yer almadığı bir paragraf görüyorsunuz. Yani arı bir dil anlayışıyla, sade dil anlayışıyla, temiz bir dil anlayışıyla yazılmış bir paragraf yorum sorusudur. Arı kelimesinin altı da çizilebilir. Bu şekilde de sorulabilir ÖSYM tarafından. Bu birincisiydi arkadaşlar. Peki ikincisi ne diyeceğiz? Evet arkadaşlar bakın 2011 LYS sınavında kelimenin kendisi geçti. Ağdalı dil. Bakın arkadaşlar anlaşılması güç sözlerden, bilinmeyen kelimelerden oluşan metinde kullanılan dil. Yani aslında az önce gördüğümüz arı dilin tam tersi gibi düşünebilirsiniz. Yabancı kelimelerle yüklü, sanatlı dil, süslü dil, karmaşık yapılı dil, haddinden fazla yoğun dil. Yani 2011 LYS'de de kavramsal olarak metin içinde yer almıştır. Ne oldu? Yaşlı adam caddeyi bütün insanlığın günahlarını sırtlamış gibi ağır adımlarla geçti. Bakın kavramsal olarak metin içerisinde geçmiş değil mi? Bakın yaşlı adam caddeyi bütün insanlığın günahlarını sırtlamış gibi. Bakın burada bir mesela arı bir dil yok. Yani çok sade bir dil yok çünkü sanat var. İşte ağdalı dil demek arkadaşlar aslında bir nevi cümle içerisinde ne kullanmak demekmiş? Sanatlı, süslü dil kullanmak. Süslü dil kullanmak. Yani sanattan kastımız ne sanatı olabilir? İşte burada gördüğümüz gibi sırtlamış, bütün insanların günahlarını sırtlamış gibi ağır adımlarla geçiyor. Gibi edatını kullanarak benzetme edatına başvurabilir parçada yazar. Kişileştirme sanatına başvurabilir. Değil mi? İşte bu sanatlara başvurma yöntemi ağdalı dil kullandığını gösterir ve çok açık ve net bir dil kullan. Genellikle şiirsel söyleyişlerde olur arkadaşlar. Sanatsal, şairane söyleyiş, şiirsel söyleyiş, ağdalı dil kullanım. Yani biraz daha edebi metinlerde olur değil mi? Edebi metinlerde, yani yazınsal metinlerde görürüz biz bunu. Çok fazla ağdalı dil kullanılmaz mesela bilgi veren paragraflarda. Çok ağdalı dile girişilmez. Ama bir olay paragrafıysa ya da bir romansa, bir şiirse bu anlatılan şey ağdalı dil örneği kabul edebilir. 2011 LYS'de bu şekilde gelmiş. İkinci kavramını da unutmayalım. Ağdalı dilin eş anlamlı kelimeleri, sanatlı dil, süslü dil, benzetme, kişileştirme, edebi varsa tabii ki yalın bir dil değil arkadaşlar. Yalın dil ne demek?
Yalın dil arkadaşlar sanatlı dil demek. Yani yalın dil olmayanlar, yani sanatsız, sanatı kullanmayanlar, yalın dil sanatın olmadığı dil demek. Sanat varsa ağdalı, sanat yoksa süslü, sanatlı dil yoksa yalın dil arkadaşlar. Bakın sanat varsa ağdalı dil. Bu manada kullanılabiliyor ve paragraf sorularında, yorum sorularında bu şekilde kelime olarak, kavram olarak karşımıza gelebiliyor gençler. Peki üçüncü kavramımız, sözcüğümüz, geldik ahenk kavramına. Ahenk. Ahenk ne demek? Kulağa hoş gelen ses uygunluğu. Yani arkadaşlar bir kere şunu söyleyeyim size, hoş söz, hoş ses uygunluğu demek. Çeşitli kafiyeler ve rediflerde uygulanan, genellikle şiirsel metinlerde olan, değil mi? Şiirsel metinlerde olan, işte rediflerle sağlanan bir ses uygunluğu. Uyum demek aslında. Uyum ve uygunluk. Sözcüklerin birbiriyle uyumu, sözcüklerin birbiriyle sıralanması, uzlaşması diye de verebilirsiniz ki 2009 arkadaşlar, 2009 ÖSS'de çeldirici seçenek olarak sorulmuş. 2011 LYS'de de Mehmet Akif Ersoy'un meşhur dizisinden alıntı yapılmış. Bakın 2011 LYS diyor. Hayır hayal ile yoktur benim alışverişim. İnan ki her ne demişsem görüp de söylemişim. İşte dize sonlarındaki bu ses uyumluluğuna ne diyorum ben? Ahenkli dil diyorum. Ahenkli, uyumlu, hoş ses uygunluğu, kulağa hoş gelen ses uygunluğu demek. Ahenk kavramının altını çizip yorum olarak da sorulabilir. Bu kavramı da bilmekte önem var gençler. Peki, işte gördüğünüz gibi dördüncü kelimeye geçtik. Alışıldık. Alışıldık. Her zaman görülen, sık rastlanılan, yaygın demek arkadaşlar. Alışılmış olan, bilinen, her zamanki gibi. Yani bilinen, sık rastlanılan bir durum değil mi? Alışıldık kelimeler, alışıldık bağdaştırma der mesela ÖSYM. Paragraf metinde mesela der ki yukarıdaki paragrafta alışıldık bağdaştırmalara yer verilmiştir. Arkadaşlar alışıldık tamlamalar. Yani mesela mavi deniz, mavi deniz bir alışıldık bağdaştırmadır. Mavi deniz. Ha, deniz mavi olur zaten değil mi? İsim, mavi deniz, sıfat. Bakın bu alışıldık bir tamlama. Ama yorgun deniz diye bir şey olur mu arkadaşlar? Olmaz. Hani biraz daha ağdalı dillerde oluyor. Sanatlı dillerde, kişileştirme yapıldığı dillerde de alışılmadık bağdaştırma diye bir şey var. Bakın deniz isim. Nasıl deniz? Yorgun deniz sıfat ama yorgun deniz diye bir kavram var mı? Yok. İşte bu bir alışıldık bağdaştırma örneği sayılamaz. Bu alışılmamış bağdaştırma örneğidir ki paragraflarda alışılmamış uyum demek bağdaştırma Alışılmamış bağdaştırma örneği olarak geçer bize paragraf sorularında. Ancak alışıldık biyografi tarzının yanında, yani her zaman görülen biyografi tarzının yanında Atay'ın metinlerinden yola çıkarak yazarı anlama çabası da görülüyor. Evet, Yıldız Ecevit'in bir romanı örneğinden kavram olarak 2017 LYS'de bize kavram olarak metin içerisinde yer verilmiş. Bu alışıldık bağdaştırma, alışılmadık bağdaştırma test kitaplarında, paragraflarda görmüşsünüzdür arkadaşlar. Hoş, kaliteli test kitaplarında çıkan kavramlar bunlar. Dikkat ediyorsunuz. Dördüncüsü de bu. Peki beşinci sözcüğümüz ne? Dikkat, anlam kayganlığı. Müthiş bir sözcük kavramına daha geldik. Anlam kayganlığı sözcüklere verilen anlamların belli bir çerçeve içerisinde konulamaması. Anlamda bir sınırın yok. Anlam her şeye çekilebiliyor. Okur tarafından birçok yere çekilebiliyor. Bu söz 2013 YGS'de metin içerisinde altı çizili ifadeyi destekleyen açıklayıcı bir unsur olarak yer edinmiş arkadaşlar. Sözlük hazırlamanın en güç yanı sözcükleri anlam kayganlığından kurtarma. Onları belli bir yere oturtturma. Bakın anlam kayganlığını altını çizmiş ve metin içerisindeki açıklayıcı bu cümle içerisindeki altı çizili sözcüğün cümleye kattığı anlam sorulmuş. Nerede? 2013 YGS'de açıp bakabilirsiniz. O yüzden anlam kayganlığı ifadesi neymiş? Anlamın bir sınırın olmaması. Yani sağa sola çekilebiliyor anlam. Ne diyeceğiz? Sınırı yok. Anlamın bir sınırı yok. Ve okuyucu tarafından birçok yere çekiliyor. Yani okuyucunun yorumlayabildiği sözcükler. Okuyucunun yorumuna bırakılan sözcük grupları, cümleler yorumuna bırakılmış sözcük grupları demek. Yani ben bir şey okuyorum, farklı bir şey algılayabiliyorum. Metni okuduğumda işte Ahmet bir şey okuyor, farklı bir şey algılayabiliyor. Ayşe okuyor, farklı bir şey algılıyor. Birçok kişi tarafından farklı farklı anlamların olduğu, anlam katmanlığı da denilebilir buna. Yani derin anlamların olduğu, anlam çokluluğu da denilebilir arkadaşlar. Anlam çokluluğu, fazlalığı, aslında fazlalığı denilebilirmiş. Peki ben böyle anlamlarda anlam kayganlığı aslında çok bize yabancı bir kelime değil. Özlülük ilkesiyle alakalıdır. Özlülük az sözle çok şey anlatma demek arkadaşlar. Yoğun anlatım demek. Yoğunluk. Yani bir metinde yoğunluk ilkesine, özlülük ilkesine uygun davranacaksa bir sanatçı anlam kayganlığına sebep olur. Yani bir kelimeyi okursun, birden fazla anlamlar çıkartırsın. Ben okurum, başka birisi anlar, başka bir okur. Başka bir kişi alır bu kavramı, farklı bir şeyler algılayabilir. 2013 YGS'de bu metin içerisinde gelmiş. Gördüğünüz gibi yorum olarak sorulmuş. Tekrar ediyorum, anlam kayganlığı sözcüklere verilen anlamların belli bir çerçeve içerisinde konulamaması, anlamda bir sınırın olmaması demek. Okur tarafından birçok yere çekilmesi demek.
Peki anlatımda kuruluk ne arkadaşlar? Bu da çıkabilir. Akıcı olmayan demek. Arkadaşlar bakın çok önemli. Akıcı olmayan, duygudan yoksun olan, zayıf ve etkisiz anlatım. Heyecanı ve tadı olmayan, kuru bir anlatım. Kuru bir anlatımı var. Tek düze, tek düze, bağnaz, sıradan, tek düze, sıradan, sıradan anlatım arkadaşlar. Alışagelmiş bir anlatım var. Yani yazar tarafından herhangi bir işleme tabi tutulmamış, çelimsiz bir metin, çelimsiz metin. Bakın yazar akıcı bir metin kullanmıyor, duygudan yoksun metin kullanıyor. Zayıf ve etkisiz metin, heyecanı ve tadını olmayan tek düze metin, tek düze anlatım. 91 ÖSS'de seçenek olarak gelmiş, cevap seçeneği olarak. Öykülerin anlatımda bir kuruluk, bir tek düzelik görülüyor. Bakın kuruluk ve tek düzelik. Anladın mı? Yani sıradan ve ne duygudan yoksun, heyecanı ve tadı olmayan, akıcı olmayan metinler demek kuru anlatım. Tamam. 6. Sözcüğümüzde buydu. Söz hazinemizde devam ediyoruz. Evet. Arı bir söyleyiş. Arı bir söyleyiş ise Türkçe özgü sözcüklerden oluşturulmuş saf söylem arkadaşlar. Saf söylem. Herhangi bir yabancı kelimenin olmadığı söyleyiş. Yazarın sade, anlatımı kolay, hemen bir çırpıda anlaşılır sözlerden oluşan metnin içinde kullanılan ifadedir. 99 ÖSS'de metin içerisinde kavram olarak geldi. Zaten arı bir dilden bahsetmiştik. Arı dil ne demekti? Türkçe özgü sözcüklerden oluşan arkadaşlar sade dil demek. Sade dil demek, sade dilde Türkçe kelimelerin olduğu, yabancı sözcüklerin çok olmadığı, kelimenin bir çırpıda anlaşılan dil demek arkadaşlar, tamam mı? Arı bir söyleşi. Mesela size bir metin verir. Metin içerisinde çok fazla yabancı sözcük geçer. Yukarıdaki parçayla ilgili hangisi yanlıştır der. Arı bir söyleyişe sahiptir. Yanlış. Yabancı kelime fazla. Yabancı kelimenin olduğu metinlerde arı bir söyleyiş olmaz. Tekrar etmiş olduk bu kavramı da. Atfetmek dedik. Atfetmek bir kişi, bir işi veya bir sözü bir kimseye mal etmek, yüklemek, isnat etmek. Bakın isnat etmek kavramı önemli. Bir şeyin oluşunu diğer bir şeye bağlamak, ona yormak, bir sözü, bir fikir ve hususu birine aitmiş, onunla ilgili imiş gibi göstermek, ona mal etmektir. 2018 TYT'de seçenektir. Seçenekte 2006 YGS'de metin içerisinde kavram olarak yer aldı arkadaşlar. Reşat Nuri Güntekin'e atfedilen güzel bir söz var. Yani ona mal edilen, ona yüklenilen, niye kitap okumuyor demek, niye piyano çalmıyor demek gibi bir şeydir. Kafayı kitap okumaya alıştırmak, parmakları piyanoya alıştırmaktan daha kolay değildir gibi güzel bir atfeden, o kişiye mal edilen, yüklenilen, isnat edilen söz demekmiş atfetmek kavramı. Pek çoğumuzun bildiği kavramdır. Ama paragrafta nasıl geldiğini yine de bir göstermek istedim. Peki 9. sözümüz ne? Anlatımda kapalılık. Evet, çok gelir karşımıza kapalı anlatım. Anlatımın zor anlaşılması ve anlatılmak istenilen konusunda tam bir açıklık olmaması. Yani açık bir anlatım değil arkadaşlar. Yazarın ifade etmek istediği şeylerin net, net bir şekilde anlaşılmaması. 2011 LYS'de çeldirici seçenek olarak sunuldu bize.
Okurun ilgisini canlı tutacak ilginç her türlü eylem ve durumun olduğu gibi aktarılmadığı, özetlenerek kolayca başkasına anlatılmayacak bir düzen içinde işlendiği öyküler yazmayı denedim. Yani anlatımda kapalılığı yeğledim, tercih ettim. Yeğlemek, tercih etmek demek arkadaşlar. Yani her türlü ev durumun olduğu gibi aktarılmadığı, özetlenerek kolayca başkasına, kolayca anlaşılmayan diyebilir miyiz? Zor anlaşılan, kolayca anlaşılmayan, değil mi? Açıklık ilkesine aykırıdır arkadaşlar. Biraz daha okuyucunun kafasının, zihnini yorması gerektiği anlatım şekilleri ya da belli bir bilgi, sözcük ve kavram bilgi birikiminin gerektiği durumlarda kullanılabiliyor bu söz öbeği arkadaşlar. Peki 10 bugünkü bu videomuzdaki 10 sözcük bunlar. Askıda durmak, bir işi zamanında yapmayıp belirsiz bir zamana bırakmak, savsaklamak arkadaşlar. Bakın belirsiz bir zamana bırakmak. Muallaklık, yani muallak bir durum, askıda, net ya da kesin olmama durumu. Şu an günümüzde yaşadığımız, değil mi arkadaşlar? Bütün dünyanın etkisinde kalan, dünya bu durumun etkisinde kaldığı, biliyorsunuz ki koronavirüs bizde bütün dünyada üzerinde büyük bir etki yarattığı ve net ve kesin olmama durumu var. Muallaklık bir konu. Belirsiz durumlarımız oluşmaya başladı hayatımızla ilgili. İnşallah bunun üstesinden bütün milletçe evde kalarak, evde kalıp evde ders çalışarak, evde kitap okuyarak, evde bilgi birikimine sahip olan kitaplar okuyarak, kişisel gelişimimize yardımcı olan kitaplar okuyarak bu durumu kolayca atlatacağımızı düşünüyorum. Allah'ın izniyle. Evet, zamanı gelene kadar bekletme demek askıda durmak bir nevi de. 2016 LYS'de merkez alınarak bulunduğu cümlenin anlamı sorulmuş. Onca işimizin askıda duruyor uzunca bir zamandır. Bu da bizi yoruyor, üzüyor ama ümidimizden hiçbir zaman eksilme olmuyor. Çünkü rızkı sahibimizden bekliyoruz. Bakın, onca işimiz askıda duruyor derken bir zamana bıraktık, savsakladık. Bir işi zamanında yapmadık, zamanı gelene kadar beklettik. Bu güzel bir yorum olarak, sorusu olarak 2016 LYS'de de bunlar da çok uzak seneler değil, dikkat edin, çıkmış. LYS'de paragrafın içerisinde çıkan şey YGS'de paragrafın içerisinde de ne yapabilir? Çıkarabilir. Arkadaşlar ilk 10 sözümüze bahsettik. Söz hazinemizi bahsettik. Diğer 10 söz hazinemizi de en yakın zamanda video olarak yükleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.